Okay, challenge accepted. Back on the grind.
Arkadaşlar durun, ben Surge'ü genellikle duello'da gösteriyorum. Genellikle ben Surge'ü duello'da oynuyorum biliyorsunuz. Zaten videomu izliyorsanız. Bir de tam bu Surge map'e ışınlanma falan. Aa, ben yine Fang aldım. Ya. Abi inşallah düşündüğüm şey yoktur adamda. O varsa sıkıntı büyük. Abi. Ya ben. Oh Allah'ım. Kaktüs yokmuş, tamam.
It's time for some action.
Bir dakika.
CEO of Brawl Stars.
Abi bak. Bu şeyin hareket etmemesi bence çok kötü. Ha, kaç kaç. Var ya, gümüş mermisi varsa çok sıkıntı. Değil aslında. Gümüş mermisi vardır diye dua ediyorum şu an. Süper hızlı dolum varsa çünkü GG is coming. Bu arada Edgar'ın da şeyini gösterdim. Yani Edgar'ın da en sevdiğim.
No way!
Edgar da en sevdiklerime giriyor.
Get away from me!
Kötüler mi?
Arkadaşlar Max'inki de bence çok güzel.
Oo. Mısırcı Rico'm var. Eğer birisi Mısırcı Rico aldıysa net bu maçta bir sıkıntı var. Bu bir garantidir la. O ne be? Oğlum Griff kaç? Griff'in çok deli gibi vuruyor. Hasar eşyası mı var acaba? Olabilir. Abi ultiyle atmasaydım iyi olurdu da.
3, 2, 1, blast off!
Rico, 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 Rico.
Try to keep up.
Ya aslında atabilir ha Mortis.
Gotta move.
Abi var ya bir salise daha olsaydı gol atıyordum.
Let's go. Come on. Zip, zip. Turn it to men.
Var ya o gol girseydi direkt Rico'yu banlardım.
In the lead, winning number one, best of the best.
Şaka maka banlardım bu arada. Stalker. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Aksesuar videosu gelecek. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay asiler.